Bu videoda dik yapıştır yöntemiyle yapacağımız deniz kayağı için gerekli olan atölyenin özelliklerinden bahsedeceğiz. Dik yapıştır yöntemiyle deniz kayağı inşa videolarımızdan sonra ona yakın kişi kendi deniz kayağını yapmaya başladı. Kendi deniz kayağını yapan o on kişi apartmanlarının bodrum katlarını, otoparklarını, yazlıklarının salonlarını ve bir tanesi de ailesine ait evin teras katını atölye olarak kullandı. Mevcut elde olan yeri kullanmak tabii ki en doğrusu. Masraflarınızı düşürme açısından zaten daha mantıklısı olamaz. Ancak atölye olarak kullanacağınız yerin de bir takım özellikleri olması gerekiyor. O özelliklere sahip bir yeri atölye olarak kullanıyorsanız hem işleriniz daha kolay olacaktır hem de imal ettiğiniz deniz kayağının kalitesi yukarı doğru taşınacaktır. Bu atölyenin minimumda sahip olması gereken özellik nelerdir? Şimdi onları tek tek gözden geçirelim. Bizim inşa edeceğimiz bu kayağın boyu beş yirmi, eni de elli sekiz santim. Geçmiş tecrübelerime dayanarak söylüyorum, inşa edeceğiniz teknenin her tarafından birer metre boşluk bırakmak aslında en doğru olanı. Böylece tekne inşası sırasında yeterli alana sahip olacaksınız. Dediğim gibi deniz kayağının boyu beş yirmi, eni de elli sekiz santim. Bu deniz kayağını inşa etmek için gerekli alan yediye iki buçuk gibi bir alan. Aslında daha ufak alanlarda da bu deniz kayağını yapmanız mümkün. Ancak daha dar olan yerlerde böyle bir inşaata girişmek hem sizi sıkacaktır, hem yoracaktır, inşaatın süresini uzatacaktır ve yaptığınız deniz kayağı veya bir başka teknenin kalitesini oldukça aşağı çekecektir. Belki birçoğunuz bunun çok bariz olduğunu düşünebilirsiniz ama bu deniz kayağını yapmak için seçtiğiniz mekandan deniz kayağı tamamlandıktan sonra dışarı çıkarıp çıkaramayacağınızı mutlaka kontrol edin. Mesela diyelim ki bodrum katı atölye olarak kullandınız. Eğer bodrum katının çıkışında hemen bir merdiven var, sağa veya sola dönüş varsa büyük ihtimalle bu deniz kayağını oradan çıkartmanız mümkün olmayacaktır. O yüzden atölye olarak seçtiğiniz mekandan inşaat tamamlandıktan sonra deniz kayağını nasıl çıkartacağınızı mutlaka ama mutlaka kontrol edin. Atölye olarak belirlediğiniz mekanda gündüz bile çalışacak olsanız yeterli aydınlatmaya sahip olduğunuzdan mutlaka emin olun. Mesela biz bu atölyede led lambalar kullanıyoruz. Hem parlak beyaz ışık veriyor, hem elektrik sarfiyatları az, hem de video çekmemize izin veriyor. Bulunduğunuz mekan size ait olmayabilir ve mesela aydınlatmayı değiştiremeyebilirsiniz. Böyle durumlar içinde seyyar bir takım lambalar kullanmakta büyük fayda var.
Eğer atölye olarak seçtiğiniz mekanda büyük pencereler var ve güneş ışığı içeri giriyorsa <laughs> emin olun çok şanslısınız demektir. Deniz kayağı inşaatının ilerleyen bölümlerinde epoksi, vernik, belki de boya kullanmak isteyeceksiniz. Atölye olarak seçtiğiniz mekanın belli bir sıcaklık ve nem aralığında olması gerekir ki bu malzemeleri uygulayabilin. Dolayısıyla bu ürünlerle ilgili ürün bilgi föylerini, yani data sheetlerini mutlaka atölyenizde bulundurun. O data sheetleri ayrıntılı şekilde dikkatlice okuduğunuzda fark edeceksiniz ki o ürünün uygulama sıcaklık ve nem oranları data sheetlerinde mutlaka yazıyordur. Dolayısıyla atölye olarak seçtiğiniz mekanda ısı ve nem kontrolü yapabiliyor olmanız gerekiyor. Isı veya nem kontrolü yapamıyorsanız eğer, en azından atölyenizde bulunan ısı ve nemin farkında olmanız gerekir. Atölyenizdeki ısı ve nemi doğru olarak saptayabilmek için çok da pahalı olmayan, evlerde kullanılan hem ısı hem de nem ölçen ufak bir alet almanız çok doğru olacaktır. Epoksi on altı dereceden daha düşük sıcaklıklarda kullanılmaz. Eğer atölyeniz on dört derece ise o gün epoksi ile işlem yapmamanız gerekir. Veya atölyedeki nem oranı yüzde seksenin üzerindeyse ve siz vernik uygulaması yaparsanız verniğiniz büyük ihtimalle beyazlayacaktır ve siz bütün uygulamayı sil baştan yeniden yapmak zorunda kalacaksınız. Bu tip detaylara dikkat etmeniz gerektiğini mutlaka hatırlayın. Kayağınızı yaz aylarında yapacaksanız bir sorunla karşılaşacağınızı zannetmiyorum. Kış aylarında da çalışacaksanız ortamı ısıtmak durumundasınız. Ancak alevi açıkta olan ısıtıcılar yoğuşmaya sebep olup ortamdaki nem oranını yükselttiği ve parlamaya sebep olabileceği için tavsiye edilmez. Atölyeyi ısıtmak için kullanacağınız ısıtıcının alevi açıkta olmayan modelini seçmenizde büyük fayda var. Dik yapıştır yöntemiyle deniz kayağı veya bir başka tekne yapıyorsanız zımpara yapmayı da seviyor olmanız gerekir. Zımpara yaparken etrafı toz yapacağınız için havalandırması mümkün bir atölye bulmanız da akıllıca olacaktır. Havalandırma karşılıklı açılmış iki pencere olacağı gibi kapıya yakın konumlandırılmış bir vantilatör de olabilir. Atölyenizde epoksi ve vernik de kullanacağınız için atölyenizin yeteri seviyede havalandırıldığından mutlaka emin olunuz. Ayrıca zımpara yaparken toz maskesi, epoksi uygulaması yaparken lateks eldiven giymeyi de lütfen ihmal etmeyin. Deniz kayağını inşa etmeye başladığında göreceksiniz, önümde duran kontrplak parçaları birleştirmemiz ve beş yirmi boyunda parçalar elde etmemiz gerekecek. Bu işlemi yaparken de düz bir zemin kullanmamız gerekiyor.
Bunu yerde de yapmanız mümkün ama benim tercihim kendi boyuma göre ayarlanmış bir tezgah kullanmak. Bu tezgahı kavak kontra ve inşaatlı keresteden ben kendim yaptım. Üzerinde bir biraz düşünürseniz eminim siz de buna benzer bir tezgah yapabilirsiniz. Ayrıca deniz kayağını telle dikme aşamasında ve zımpara yapma aşamalarında iki tane spanın büyük yardımı dokunacaktır. Hem çalışma tezgahınızın hem de spaların sizin boyunuza uygun doğru yükseklikte olmasına özellikle dikkat edin. Olması gerekenden daha alçak veya daha yüksekte çalışmak ya kollarınızı yoracaktır ya belinizi ağrıtacaktır. Dolayısıyla da bu e, yaptığınız deniz kayağının kalitesine önemli ölçüde etki edecektir. Bu videoda atölyemizin sahip olması gereken minimum özelliklerden bahsettik. Konuyla ilgili aklınıza takılan soruları aşağıda yorumlar bölümünde belirtmeyi ve ilgileneceğini düşündüğünüz dostlarınızla bu videoyu paylaşmayı lütfen ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.